Merhaba arkadaşlar, Meraklı Oyuncu hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Eggwars oynayacağız. Bugün yanımda Mehmet Ağa var. Mehmet Ağa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
İnşallah yeneceğiz değil mi?
Evet.
Tamam. Hadi başlayalım o zaman. İlk önce Ege yalandan bir kapatalım ya.
Evet.
Hoppa. Hepsi, o, hepsine blok aldım Mehmet Ağa. Ege yalandan ben bir kapatıyorum. Hangi takımız? Mavi değil mi?
Evet.
Evet, mavi. Gel yanıma gel istiyorsan be. Seni de görsünler.
Dur. Geliyorum. Daha bir şey almadım ama. Geliyorum. Ah, gelemedim.
Gördüm gördüm. Bu arada bu benim kuzenim arkadaşlar.
Geldim.
Beraber video çekmeye karar verdik. Onun daha kanalı yok tabii ki de.
Ama açacağım. Kardeş kanal olacağız.
Bakalım yazalım videodayım diye ne diyecekler. Videodayım. Bakalım ne diyecekler arkadaşlar. Umarım sesim kısık çıkmıyordur. Öteki videolarda biraz sıkıntı yaşamış, yaşamışız çünkü. Mehmet daha dört tane verme verme de boş ver.
Tamam.
Burada boş yer var çünkü.
Ya adamlar hiç level yükseltmiyor ya.
Ee, umarım noob bir takıma gelmemişizdir. <laughs> Chunkları birazcık arttıralım. yirmi bir. Mehmet daha istiyorsan biraz kendinden bahset.
Neyimden bahsediyor?
Ee, ne bileyim, nasıl oynarsın, nasıl edersin.
Ya.
Of ya. <laughs>
Of. İki saat demir. Saat.
Arkadaşlar az bir şey gelişmemi kesiyorum. Haberiniz olsun. Yıt. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gelişme sürecimizi tamamladık. İyice setimi falan çektim. Şimdi mide gidiyorum. Aa, aşağı düştüm. Orada demir setli adam geliyor. Mehmet abi yola gir, kır geri dön. Çabuk çabuk.
Kırıyorum.
Hemen hemen hemen.
Kırdım.
Bana demirin varsa atabilir misin? Ya da ya da dur, verme verme. Yeteri kadar demir aldım. Hemen tepeden hemen tepeden sarılara bir operasyon düzenleyelim.
Sen de bizimkiler yapmış bile.
İşte hemen bir operasyon düzenleyelim. Sadece onlar var çünkü. Bir de hangi takım var? Kırmızı. Onların Ege gitmiş. İyice kır, iyice.
Kırıyorum.
Hemen setimi çekiyorum. Hemen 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 hemen.
Ali Samet abi. Ali Samet abi sen, sen birazcık basic koru.
Efendim.
Ben şu sarılara gidiyorum.
Tamam. Git hadi.
Azıcık basic koru sen.
Tamam. Bizim şey filan açık değil değil mi ya Diamond?
Oo Ali Samet abi. Bu sarılar üstten bile bize operasyon yapıyorlar. Bir tanesi düştü.
Mehmet Ağa. Ben taktik buldum. Gel gel gel, sarılara dalacağız.
Ali Samet abi ben gittim bile ama geri dönüyorum.
Dön dön dön, yolu kırarak dön. Yolu kırarak dön. Yolu kırarak dön. Zaman kazanmamız lazım. Tepeden operasyon yapacağız. Kulelerin.
Ali Samet abi tep kulelerin tepesinden mi?
Evet.
Ben o zaman direkt kulenin tepesine çıkıyorum.
Hayır oradan çıkma. Arkadan çıkacağız ki adamlar görmesin.
Ali Samet abi bunlar geliyor ya.
Yolu geliyor mu? Sen idare et, ben yukarıdan gidiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi tepeden bir operasyon düzenlemeye çalışıyoruz.
Zaten geldi. Ali Samet
Aha ek gitti.
git. Ya.
Mehmet Ağa.
Efendim.
Geri dön, geri dön, ölme.
Ben ölmedim ki.
Biliyorum ölmedin de ölme işte, her ihtimal karşı. Ben kulenin tepesindeyim, istiyorsan gel. Benim adanın arka tarafından bak, yoldan çık, gelirsin yanıma.
Geliyorum.
Abi bulutları kapatmamış mıyım ya ben? Kapatmamışım, açık kalsın, ne yapayım.
Ali Samet abi yanımızda fazladan blok getiriyorum ben.
Ben de bol bol var, istemediğin kadar. altı yedi stack var.
Oo. Bende dört stack var.
Tamam gel gel, ben yaparım yolu. Sen tepeye çıkmaya bak.
Çıkıyorum şu.
E inşallah obsidyen değildir. Zannetmiyorum da obsidyen olacağına. Abi kırmızıyı aslında yok edebiliriz var ya. Ama o zaman da sarı bize dalar işte. Sarının eğer o yine yok edersek ortada bir büyük bir savaş çıkar. Sence?
Aynen.
Hemen bari bitirelim şurayı da, değil mi?
Ali Samet abi ben şu an senin yanına geldim.
Shift gel, shift, shift. Bak bizimkisi Ege kırmaya çalışıyor.
Oo, bakıyorum bakıyorum.
Oha iki tane demir set var.
Oo, bence biz hiç yolu yapmayaydık. Bize bakıyor demir set.
Adamlar görmedi.
Ben Optifine'la bunlara bakıyorum.
Eklerini ortada inşallah adam yok. Bekle, bekle, shift'le gel. Bak böyle shift'le, şöyle shift'e basılı tutup atla. Abi adam daha geldi. Abi orta.
Alırız öyle.
Abi burada ortada su yok bunların.
Aha Mehmet daha. Atlama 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 atlama.
Atlayamayız ki biz.
İlk önce adam bir atlasın, yazsana sen. Atla diye.
Atla lan.
Mehmet daha atlayayım mı?
Ya.
Düştüm öldüm. Fail. Hi- İstiyorsan atla. Atla hemen videoyu bitirelim madem öyle.
Hadi sana abi.
Sen de atla da. Bir fail daha. Adam yukarıya çıkarken. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.